Arkadaşlar merhaba. Belki de bu benim çektiğim en zor video olacak. <laughs> Maalesef minik yavruyu dün sabaha karşı kaybettik. <laughs> Allah'ım, isyan etmek istemiyorum ama <laughs> yani bu koca dünyaya her şey tamdı da bir o kedi mi fazla geldi ya? Bir o minik yavru mu fazla geldi? Onun hayata veda edişinin her anını izledim. Her saniyesinde yanındaydım. Bir gün önce ona bu tasmayı almıştım. Onlarca renk, <laughs> bir sürü desen arasından ben bunu beğendim. Aslında dünya çok kısaymış. <laughs> Artık bu tasmayı da onun mezar taşına asacağım. <laughs>